Kripto piyasasında çok önemli haberler geliyor. Dünya piyasasında önemli gelişmeler var. Teknik analizde değişik sinyaller gelmeye devam ediyor. Bu videoda sizlere Bitcoin için, Ethereum için detaylı teknik analizler yapacağım. Kriptolardaki son durumu konuşacağız. Likidasyon seviyelerine bakacağız ve kriptolardaki hacim akışını kontrol edeceğiz. Ama dostlar, sizlerden ricam her zamanki gibi gelip buradan videomu beğenirseniz aşağı bir yorum bırakır ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Son dakika haber olarak bugün 1.6 trilyon dolarlık Bank of America CEO'su ABD bankacılık sektörünün yakında ödemelerde kripto paraları benimseyeceğini duyurdu. Bu çok ama çok büyük, devasa bir haber. Belki bugün daha tam gerçekleşmedi ama yakında resmileşince, bankalar kriptoları ödeme olarak kabul edince çok büyük yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Teknik analize geçmeden önce birazcık dünyada yaşanan olaylardan bahsedelim. Dostlar, ABD, Ukrayna ve Rusya arasında bir anlaşma sağlamak istiyor. Ama bu anlaşmayı sağlarken Ukrayna'yı ve Avrupa Birliği'ni hiç ciddiye almıyor. Birazcık Avrupa Birliği ve ABD tarafında da ticari gerilimler olduğu için Avrupa Birliği Ukrayna'ya senin ve benim olmadığım hiçbir masayı, müzakere masasını ciddiye alma, masada biz de olmazsak anlaşma olmayacak diye Avrupa Ukrayna'ya baskı yapıyor. O yüzden son günlerde bu tarafta birazcık gergin durumlar var. Yarın Suudi Arabistan'da ABD ve Rusyalı yetkililer konuşacaklar ve bu barış üzerinde anlaşmaya çalışacaklar. Bakın, yarınki görüşmede Avrupa yok, Ukrayna yok. ABD ve Rusya, Ukrayna ve Rusya arasındaki barış görüşmelerini gerçekleştirecek. O yüzden yarın olumlu bir haber gelirse bizler için iyi şeyler olabilir. Ama yarın olumsuz haberler gelirse veya Ukrayna'dan veya Avrupa Birliği'nden biz bu gelişmeleri tanımıyoruz, ABD ile aramızdaki ticari savaşlar devam edecek, gerilim artarak devam edecek derlerse tekrardan kripto paralar ve dünya borsaları için kötü olur. Ama bunun dışında hemen hemen her şey kripto paraların yükselmesi için düzenlenmiş gibi gidiyor. Az önce son dakika haberi olarak duyurduğum 1.6 trilyon dolarlık Bank of America'nın haberi, Bitcoin ETF'leri, yakında Bitcoin'in ABD'nin stratejik rezervi olacak olması, yakında Bitcoin ve altcoin'ler için devasa hareketler geleceğini bizlere gösteriyor. Teknik olarak incelediğimiz zaman gün içinde işlem yapan dostlarım yukarıda 97 bin doları, daha sonra 98 bin doları takip edebilirler. Aşağıda 95 bin dolar likidasyon seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Son 4 saatte kriptolarda gerçekleşen hacim akışına baktığımız zaman Bitcoin, Ethereum, Solana, Pepe, Doge, Ripple ön plana çıkmış gibi görünüyor. Çok fazla teknik analiz alarmı geldi arkadaşlar. Bir sürü analiz kriptoların ve altcoin'lerin yukarı çıkacağını bizlere gösteriyor. Bunların en başında gelen analizlerden bir tanesi de Bitcoin CME Gap. Bitcoin Cuma günü yaptığı kapanışı, çünkü dünya piyasaları Cuma günü gece kapanıyorlar, Bitcoin Cuma günü yaptığı kapanışı hafta sonu yaptığı hareketi tekrardan kapatıp Cuma günkü kapanışına geri geliyor arkadaşlar. Cuma günü 97.550 dolarda kapatmıştık. Fiyat düştü 95.700'lere kadar ve pazartesi genellikle %80 oranında bu boşluk tekrardan kapanıyor ve cuma günkü kapanışa kadar fiyat gelebiliyor arkadaşlar. Eğer Bitcoin hafta sonu çok yükseldiyse tekrardan pazartesi günü cuma günkü kapanışa kadar düşebiliyor. Veya tam tersi hafta sonu çok düştüyse yeniden hafta sonu öncesindeki kapanışına kadar yükselebiliyor. Ben buradaki analizi dikkate alarak bugün sizlere AVAX işlemi verdim. Bakın herkes bana mesaj da attı arkadaşlar. Bu sabah AVAX'a girdik, long girdik. Dün akşam da short girmiştik, ondan da kar aldık. Bakın dün akşamki işlemim burada arkadaşlar. 25.15'ten girdik. 24.85'lerden TP aldık. 24.65'e kadar ikinci TP oranına kadar düştü. Daha sonra bugün sabah long verdim arkadaşlar. 5000 dolar girdim işleme. 2000 dolar kar aldım arkadaşlar. Hatta 5000 bile değil, 4000 küsür girdim. 2000 doların üzerinde kar aldım. Ve bu işlemlerin hepsini bakın 12.880 kişi var kanalımda. 13.000 kişi var. Burada işlemlerimi hepinize ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. Sizin tek yapmanız gereken videonun altına gelip bana destek olmak için videoyu beğenmek, buradaki linklerden kanallarıma katılmak, isterseniz ayrıca buradaki diğer hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Bitcoin 4 saatlik grafiğine bakacak olursak aslında Bitcoin gerçek hareketini henüz yapmadı dostlar. Çünkü devasa bir hareket yaklaşıyor. Tepelere baktığımız zaman uzun süredir birbirinin altında hareketler var. Birbirinin altında tepeler var. Diplere baktığımız zaman da her zaman birbirinin üzerinde dipler yapıyoruz. Yani fiyat iyice sıkışmaya başladı. Destek direnç neredeyse aynı yerlere gelmeye başladı. Aynı noktaları göstermeye başladı arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde, yani ben bu üçgenin sonu ne kadar gidecek? Şuraya kadar gitse 3-4 gün içerisinde Bitcoin'in devasa bir hareket yapacağını düşünüyorum. Eğer Ukrayna Rusya tarafından gergin kötü bir haber gelmezse büyük olasılıkla bu hareket yukarı doğru olacak arkadaşlar. Bu üçgen yukarı doğru kırılacak ve Bitcoin 100.000 doları, 102.500 doları, daha sonra 105.000 doları bile görebilecek. Saatlik grafikte bu yaptığımız hareketler çok güzel ama bence asıl devasa hareket henüz gelmedi ama gitgide yaklaşıyor. Bitcoin'de bu devasa hareketin gelmesi için ve piyasanın birazcık rahatlaması için bence günlük grafikte 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmamız lazım. 50 günlük hareketli ortalama buradaki turuncu çizgi dostlar. Bakın fiyat günlük grafikte defalarca buralara iğne atmış, her seferinde geri düşmüş. Bu günlük grafik her bir mum bir günü temsil ediyor. O yüzden bakın fiyat buraya kadar yükselmiş, geri düşmüş. Aynı ertesi günü yine aynısını yapmış. Daha sonra yine aynısını yapmış ve 2-3 gün önce yine aynısını yaptı. O yüzden bence piyasanın rahatlaması için buradaki turuncu çizginin üzerine çıkmamız lazım.
Orası da bizlere 98.800 dolar bölgesini gösteriyor. Ethereum'a geçmeden önce sizlere altcoin grafiğini göstermek istiyorum. Bu grafik Ethereum ve Bitcoin dışarı çıkardığı zaman kripto piyasasındaki market cap'i gösteriyor. Yani altcoin'lerin değerini gösteriyor dostlar. Bakın bu grafiğe baktığımız zaman gri bölgeye yaklaşık 2 ayda bir düşmüşüz ve buradan aldığımız tepkiyle yeniden toparlama yaşamışız. Daha önce bu düşüş Aralık'ta gerçekleşti, Kasım'da gerçekleşti ve en son 6 Şubat'ta gerçekleşti arkadaşlar. Şuradaki iğne çok sayılmaz çünkü sadece bir iğne olarak kaldı. Daha sonra buradan aldığımız tepkiyle altcoin grafiği yeniden yukarı doğru gitmeye başladı. Dostlar son günlerde, hatta son 1-2 haftadır o sert yaşadığımız düşüşten sonra altcoin'ler Bitcoin'e göre daha iyi performans gösteriyorlar. O yüzden önümüzdeki dönemlerde eğer Bitcoin belli bir eşik seviyesinin üstüne atarsa bence Ethereum başta olmak üzere altcoin'lerde çok büyük pump hareketleri görebiliriz. Bu grafik bunların en büyük örneğini gösteriyor. Size ne dedim az önceki grafiğimde, Bitcoin grafiğinde? Bitcoin için devasa bir hareket geliyor dedim değil mi? Bakın daralan bir üçgen var. Ama aynı şey Ethereum'da da var ve Ethereum yukarı doğru kırılımını gerçekleştirdi dostlar. Bugün sabah 2640 dolardı fiyat ve şu anda 2811 dolar. Yani birkaç saat içerisinde yaklaşık 150-200 dolar yükselme yaşadık ve yukarı doğru devasa hareketimiz burada başlamış görünüyor. Bence Ethereum için en önemli seviye buradaki gri bölgenin geçilmesi. Eğer buradaki gri bölge şu anda bizlere 2790-2800 dolar bölgesini gösteriyor. Fiyatın altında kalırsa, yani fiyat buranın üstüne çıkıp tutunabilirse dostlar, en azından 4 saatlik mum kapatırsa, buralarda kalıcı olabilirsek Ethereum için 2950 dolar 3-6 aylık Ethereum tutan yatırımcıların ortalama maliyeti. Fiyat oraya kadar gelirse ve oraya geçmeyi başarırsa yeniden altcoin'lerde bir rally başlar diye ben şahsen düşünüyorum. Ethereum zaten şu anda piyasadan pozitif ayrışıyor ama 2950 dolar çok önemli bir eşik seviyesi olarak görüyorum. Ethereum'un haftalık grafiğini incelediğimiz zaman bakın sürekli yukarı çık aşağı düş, yukarı çık aşağı düş, her zaman aynı hareketleri yapmışız ve en son buradaki dip noktaya kadar bir iğne attık ve şimdi yeniden yükselişe geçtik. Mum formasyonlarını da takip eden arkadaşlarım bu grafiği çok net okurlar zaten. Haftalık grafikte şurada oluşan alıcı fitili çok ama çok büyük. Bu da alıcıların gri bölgede ne kadar agresif olduğunu, fiyatı kısa sürede ne kadar yukarı taşımak istediklerini bizlere gösterebilir. Zaten bu alıcı fitilinden sonra direkt yükseliş mumu gelmeye devam etti. Dostlar piyasalardaki son durum bu şekilde. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.